Değerli boks camiası, on iki Kasım'daki Boks Federasyonu seçimleri öncesinde mevcut federasyon başkanının seçim sürecindeki statüye uygun davranmaması ve bizim destek yazısı aldığımız seksen iki kulübümüzü kura çekimine katmaması, hiç oy hakkı olmayan ve kendi destekçisi on dokuz kulübü kuraya katması, oy kullanma hakkı olmayan antrenör ve hakemlere oy hakkı tanınması gibi illegal yollara başvurması sebebiyle üyelerimizin haklarını korumak amacıyla yaptığımız itirazlar sonucunda Gençlik ve Spor Bakanlığı Tahkim Kurulu Başkanlığı itirazımızı haklı bulmuş ve Türkiye Boks Federasyonu'na kayyum atamıştır. İşte biz bu illegal kura çekimine iptal başvurusu yaptığımız için Ankara'da olduğumuz halde katılmayı uygun görmedik. Ve şimdi de haklılığımız tespit edilmiştir. Değerli boks camiası, artık Türk boksunun önü açılmıştır. Güçlü kadrolarımızla Türk boksunu layık olduğu yere getirebilmek için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Bakanlığımızın belirleyeceği seçim tarihinde yeni bir ışık doğacak, yepyeni pırıl pırıl tertemiz bir sayfa açılacaktır. Tüm boks camiasına saygılarımı sunuyorum.